Sana sarılmayı, sarılıp koklamayı, sımsıcak kalp atışını, ellerimin arasından akıp giden saçının titrek tellerini özledim. Ben seni çok özledim birtanem. Derinlerinde kaybolduğum, özledim. Gözlerine ne demeli? Mühür gözlerindeki derinliği, beni sonsuzluğa sürükleyen, ansızın hüzünlerin en çıkmazına iten o derin ve güzel gözlerini özledim. Ben seni çok özledim birtanem. Sesindeki çocuksuluğu, varlığındaki coşkuyu, kaderin o muhteşem yoğruluşunu, olmadık zamanlarda olmadık benzetmelerini, hikayelerini dinlemeyi, mesela ile başlayan ve insanın ruhunu okşayan, hecelerinin kelime olmaya koşuşunu özledim. Ben seni çok özledim birtanem. Yorgun bir akşamda, belki bir cumartesi gününde, belki yürürken yeşillikler içinde seni solumayı, seninle yürümeyi özledim birtanem. Seni seviyorum deyişinin içindeki seni ve şiirlerdeki her bir satırın sana dökülüşünü özledim. Ben seni çok özledim birtanem. Yağmur yağarken üzerime gözyaşlarımı bırakıp gökyüzüne başka bir yağmur sana yağsın diye umut etmeyi özledim. Kalbimdeki insanlara rağmen orada sıkışacak bir yer bulmak ve dışarıda kalmamak için yaptığım çırpınışları özledim. Ben seni çok özledim birtanem. Kahırlanıp içimi dökmeyi, küsüp küsüp barışmalarımızı özledim. Seni kıskandığım günleri, hayallerimin sultanını özledim. Ben seni çok özledim birtanem. Sesini özledim. Konuştukça içimi rahatlatan, ben seni özledim. Yanımdayken bütün dertlerimi unutturan gözlerini özledim. Bir bakışında içimde fırtınalar kopartan saçlarını özledim. Dokunduğumda içimi titreten ellerini özledim. Dokunduğumda ayaklarımı yerden kesen ama en çok ben senin sevgini özledim.
Şiirimi okuyan gözlerini özledim. Beni sana getiren yolları özledim. Sorun değil mesafe. Ben senin dillerini özledim. Kışın sonu bahardır, mis kokunu özledim birtanem. Ben seni çok özledim. Baş başa kaldığımızda bakışını, bana hasretle sarılışını özledim. Gözlerinin gözlerime gülüşünü özledim birtanem. Yüreğinden seni seviyorum deyişini özledim. Ben seni çok özledim birtanem.